Niye bunu söylüyorum? A Haber'in, Sabah gazetesinin yani damadın kardeşinin yaptığı haberlere bakın. Tetikçi dediği kişi Devlet Bahçeli'nin ülkücü arkadaşım dediği kişiydi. Özellikle de askeri casusluk davasından Devlet Bahçeli'nin ülkücü arkadaşım dediği kişilere operasyon yapıldı. Bu operasyonun sebebi MHP'nin CHP ile yakınlaşmasıydı. Ama bu yakınlaşmayı Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel'le yapmak istedi Devlet Bahçeli. Fakat bunu gören Tayyip Erdoğan, sakın Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu ile birlikte hareket etme. Biz Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte hareket etmeliyiz. Benim planım bu dedi. Dikkat kesin şimdi. Çünkü öyle ya da böyle Özgür Özel'in bir seçimde, Cumhurbaşkanlığı seçimi de olursa ön plana çıkacağını, hatta kendisini katlayacağını düşünüyordu. Her ne kadar bir Özgür Özel'le anlaşma olsa bile bu Özgür Özel ister istemez başka da seçenek görülmediği için oyları alabilir ve yanlışlıkla Cumhurbaşkanı da olabilirdi. Bu bir tehlikeydi ve bu tehlikeyi bertaraf etmek gerekiyor.